Pep'i Noel'de mutlu etmenin en garanti yolu ona futbol topu almaktı. Küçük yaştan itibaren evinin yanındaki boş arsada futbol oynamaya başlayan Pep Guardiola'nın dünyasını babası bu cümleyle ifade ediyordu. Guardiola on sekiz Ocak bin dokuz yüz yetmiş bir yılında İspanya'nın Santpedor bölgesinde duvar ustası bir babanın ve satış temsilcisi bir annenin çocuğu olarak dünyaya geldi. İki ablası ve bir erkek kardeşi olan Guardiola'nın menajerliğini ilerleyen yıllarda kardeşi Pere Guardiola üstlendi. Futbola on üç yaşında Barcelona Akademisi'nde başlayan Guardiola, dönemin teknik direktörü Johan Cruyff tarafından fark edildikten sonra yirmi yaşında A takıma yükseldi. bin dokuz yüz doksanların efsane Barcelona takımının önemli bir parçası olan Guardiola, on iki sezon boyunca kulübüyle on altı büyük kupa kazandı. iki bin bir yılında Barcelona'dan sürpriz bir şekilde ayrılan Pep Guardiola, İngiltere'de oynamak istediğini ve özellikle Old Trafford'un atmosferinden etkilendiğini söylemişti. Ancak Manchester United'a transferi son anda iptal olan Guardiola, İtalya'ya giderek Brescia forması giymeye başladı. İtalya'da genellikle mutsuz olan Guardiola, o dönem Newcastle United'ın teknik direktörü olan ve eski hocası Sir Bobby Robson'a kendisini alması için mesaj gönderse bile eski hocasından fazla iyi olduğu gerekçesiyle takıma gelemeyeceği cevabını almıştı. Kısacası Bobby Robson aktif futbol yaşamında son dönemlerini geçiren Guardiola'yı kıramayacak kadar çok seviyordu. iki bin üç yılında Katar Ligi'ne transfer olan Guardiola, iki bin altı yılında Meksika Ligi'nde yarım sezon oynadıktan sonra futbolu bıraktığını açıklayarak antrenörlük eğitimine ara vermeden başladı. iki bin sekiz yılına gelindiğinde ise Pep Guardiola efsanesi olduğu kulübe kendisini futbol sahnesine çıkaran Johan Cruyff'un önerisiyle teknik direktör olarak döndü. O dönem Jose Mourinho'nun Barcelona'nın yeni teknik direktörü olmak için mesaj gönderdiği bilinse de Başkan Laporta'yı ikna eden isim Johan Cruyff olmuştu. Henüz otuz yedi yaşında Barcelona teknik direktörlüğüne gelen Guardiola herkes tarafından şüpheyle karşılansa bile oynattığı futbolla adeta devrim yarattı. Dünya futboluna kazandırdığı oyun sistemleriyle nice kupalar kazanan Pep Guardiola, tiki-taka tanımını sevmediğini ve sisteminin takımın kendi arasında paslaşmasından çok daha fazlası olduğunu söylüyor. dört yıllık Barcelona kariyerinde unutulmaz zaferler kazanan Pep Guardiola, iki bin on iki yılında görevinden ayrılma kararı aldı. iki Şampiyonlar Ligi ve üç La Liga şampiyonluğu başta olmak üzere on dört büyük kupayla Barcelona'dan ayrılan Guardiola, ilk teknik direktörlük deneyimine her meslektaşını kıskandıracak şekilde başlamış oldu. Total futbola kazandırdığı saldırganlıkla yeni bir dünya yaratan Guardiola'ya göre her futbolcu hücuma katkı sunduğu gibi Forvetlerse kaybedilen toplarda takımın ilk savunma hattını oluşturmalıydı. Takım olarak hareket etmenin önemini her defasında vurgulayan Guardiola, her futbolcunun özgürlüğü sevdiğini ama herkes caz müzisyeni olmak isterse başarılı olmanın imkansız olduğunu söylüyor. Barcelona kariyerinden sonra kendine vakit ayıran Guardiola, Bayern Münih'ten teklif aldığındaysa uzun görüşmelerin ardından bu teklifi kabul etti ve Almanca eğitim almaya başladı. iki bin on üç yazında göreve başladığı Bayern Münih'te gelişimine devam eden Guardiola, özellikle uyguladığı antrenman modelleriyle takımı inanılmaz bir seviyeye getirdi. Kötü antrenmanın kötü sonuçlar getirdiğini ve futbolcularından neredeyse antrenmanda birer canavara dönüşmesini isteyen Guardiola, bu mutlak disiplinin meyvesini de ilk sezonunda almaya başladı. Guardiola, Bayern Münih ile üç sezon boyunca yedi büyük kupa kazanmasına rağmen Şampiyonlar Ligi kupasını elde edemedi. Futbolda en kötü şey bahanedir. Bahaneler büyüyemeyeceğiniz ve ilerleyemeyeceğiniz anlamına gelir. iki bin on altı yazında imza attığı Manchester City ise Pep Guardiola'nın İngiltere'de büyük üstünlük kuracağı yılları başlattı. İlk sezonunda Premier Ligi üçüncü sırada tamamlayan Manchester City, sonraki iki sezonda şampiyon olarak inanılmaz bir başarı elde etti. Liverpool'un şampiyon olduğu iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonundaysa liderin on sekiz puan gerisinde ligi ikinci sırada tamamlayan Manchester City, son iki sezonu da şampiyon tamamlayarak Guardiola önderliğinde son beş yılda dördüncü şampiyonluğunu kazandı. Kulüp tarihinin kazandığı sekiz Premier Lig zaferinin yarısında imzası bulunan Pep Guardiola, Manchester City'de de Şampiyonlar Ligi kupası kazanamadı. Guardiola son on yılda sadece bir kez Şampiyonlar Ligi finali gördü ve Manchester City ile çok yaklaştığı kupayı geçtiğimiz yıl Chelsea'ye kaybetti. Pep Guardiola ise otuz sekiz hafta sonunda Premier Lig şampiyonu olmanın Şampiyonlar Ligi'ne göre çok daha zor olduğunu söyleyerek elde edilen kupaların çok değerli olduğunu söylüyor. Bu sezonsa Real Madrid'e karşı yarı finalde elenen Manchester City'de özellikle taraftarlar Pep Guardiola'nın lanetlenmiş olabileceğini düşünmeye başladı. iki bin on yılında Yaya Toure'yi Barcelona'dan gönderen Guardiola, iki bin on sekiz yılında Manchester City'den de gönderince Yaya Toure'nin menajeri Afrikalı şamanların Guardiola'ya büyü yaptığını ve Şampiyonlar Ligi'ni asla kazanamayacağını iddia etmişti. Pep Guardiola on bir yıl boyunca altı yarı final ve bir final maçı kaybetmesine rağmen özellikle Manchester City kariyerinde kazandığı kupaları birçok rekorla süsledi. iki yüz yedi maçta beş yüz gole en erken ulaşan kulüp olarak rekor kıran Manchester City, aynı zamanda Premier Lig'de arka arkaya on iki deplasman maçı kazanan ilk İngiliz kulübü oldu.
City ayrıca iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda topladığı yüz puanla lig rekoru kırmış ve aynı sezon otuz iki galibiyetle bir sezonda en fazla galibiyet kazanan takım olmuştu. Bu sezonsa bir takvim yılında yüz altı gol kaydederek rekor kıran Manchester City bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında elde ettiği kendi rekorunu da tazelemiş oldu. Hayatımda Guardiola kadar futbol takıntılı bir insan daha görmedim. Gece ikide beni arayıp taktiklerini açıklardı. Geçtiğimiz yıllarda eski futbolcusu Arjen Robben, Guardiola'nın futbol olan tutkusunu bu sözlerle açıklıyordu. Pep Guardiola bugüne kadar Manchester City ile üç yüz elli bir maça çıkarken kulüple on bir büyük kupa kazandı. Henüz elli bir yaşında olan Pep Guardiola son Premier Lig şampiyonluğuyla birlikte kariyerinin otuz ikinci kupasını kazanırken şimdiden kırılması güç rekorlarında sahibi oldu. Sizce Pep Guardiola günümüzün en iyisi mi?